Efendim.
Beyefendi, ben Gebze'den geliyorum. Buraya acil hasta yatırdım. Yakınıma ulaşamadım. Bir otobüs param çıkışmıyor. Yemin ederim utanç içindeyim buralarda. Dilenci durumuna düştüm.
Hastayım dedi, yardım istedi. İnsanın vicdanıyla oynayan kadın vatandaşları soyup soğana çevirdi. Görüntüler İstanbul'un göbeğindeki Mecidiyeköy'de çekildi. Yardımsever insanların duygularıyla oynayarak para kazanmanın yeni yolu kameralara yansıdı. Görüntülerde iyi giyimli bir kadın Mecidiyeköy meydanında yoldan geçen vatandaşlara ve ışıklarda duran araçlara yaklaşıp para istiyor. Ağlamaklı bir sesle araç sürücülerine "Gebze'den geldim, acile hasta yatırdım, yakınıma ulaşamadım, dilenci durumuna düştüm, utanç içerisindeyim, bir otobüs parasına ihtiyacım var" diyerek para isteyen kadın, araç içerisinden "Sizi tanıyorum, daha önce de buralarda gördük" denilmesi üzerine araçtan hızla uzaklaşıyor.
Beyefendi, ben Gebze'den geliyorum. Buraya acil hasta yatırdım. Yakınıma ulaşamadım. Bir otobüs param çıkışmıyor. Yemin ederim utanç içindeyim buralarda. Dilenci durumuna düştüm.
Abla yok para.
Ama ben sizi tanıyorum.
Daha önce de gördük biz sizi abla ya buralarda.
Nerede tanıyorsun amca?
Çok buralarda.
Mecidiyeköy meydanını mesken tutan kadının gün boyu ışıklarda duran araçlara ve yoldan geçen vatandaşlara yaklaşarak aynı yöntemle para istediği görülüyor.